Size bir şey söylemem lazım. Ben saçımı size söylediğim renge boyadım. Tam belli oluyor mu bilmiyorum ama oluyor. Saçım şu anda mor, farkındaysanız. Herkese merhaba, ben Elif Naz bu arada. Onu söylemeyi unuttum giriş yapmayı ama olsun. Saçıma bakın. Şurada minik bir örgü var. Çok hoşuma gitti. Biraz da güneş ışığına görün çünkü en fazla yakalayabileceğim güneş ışığı bu gibi duruyor. Çünkü hava çok bulutlu bugün ve yağmurlu gösteriyor. Saçımı çok kabarttım oynarken ama olsun. Çok hoşuma gitti. Güneye giderken otoyolda, sığım tarla, solum tarla, parfüm kokan bir arabada, orta yaşlı kadınlarla geziyoruz ama cebimde param yok, pulum yok, nedense diyor gibiler. Maddelerle dolu kanımdan geçiyor kafamdan, yine dans ediyor deliler. Ah yine arka koltuktayım ama şu an. Güneşin doğuşuyla sabah saat 6, 6 lazım. Ay gelmedik mi daha? Ve bak sabah sabah yine anlamsız birkaç şarkı yazdım. Okula geldim. Ah yine ön koltukta değilim, ön koltuktayım diye şarkı söyleyemem. Sabah saat 6 ve bir kahvaltı lazım. Ay gelmedik mi daha? Ve bak sabah sabah ya geldik, okula geldik. Sız birkaç şarkı yazdım. Görüşürüz. Direkt güvenlikteki ve revirdeki abla fark edip bana iltifat etti. Çok mutlu oldum. İkisi de saçımı sevdiğini söyledi. Arkadaşlarım ne diyecek onu çok merak ediyorum.
Niye diyeme getiriyorsun kamerayı? <laughs> Ne?
Kameraya saçlarımı yorumlamıyorlar.
Gerçi reklamın iyisi kötüsü olmaz. Boşver. Silelim o görüntüleri. Kestik kestik. Ne diyeyim?
Bilmem, sen bilirsin.
Saçların güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Oluyor mu? Bazen.
Proje iyiymiş aslında.
Saçları çok güzel olmuş.
Yani şey böyle kullanışlı.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Kimse saçımı yorumlamıyor kameraya.
Ah be.
Saç aşırı güzel olmuş. 2 haftadır diyordum böyle saçın niye mor değil. Bugün bağıracaktım ama mükemmel, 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 <laughs> mükemmel.
Teşekkür ederim, <laughs> teşekkür ederim.
Wow!
Hayır, yorumla.
Winx kızları gibi olmuş.
Günün geri kalanında yorumlatacağım ama kantine gitmem lazım çünkü kahveye ihtiyacım var.
Abi saçları harika olmamış mı bu arada? Baksana.
Teşekkür ederim.
Mükemmel olmuş bu arada.
Elif Naz'ın saçını çok beğendim.
Cemre konuşurken dikkatin dağılmasın.
Ve eski saçına göre daha her yeri eşit ve geçişli ve havalı görünüyor. İyi ki yapmış.
Teşekkür ederim.
Lütfen siz de beğendiğinizle ilgili yorumlar yapmayı unutmayın.
Sen bu YouTuber'daki işini çöz.
Mor yapmışsın tamamen.
Evet, yorumla.
Harika olmuş.
Teşekkür ederim. Sürekli buraya oturuyorlar. Benim burada popom üşüyor. Buraya oturunca. Bir şey diyeceğim, şuradan baksana saçımın rengi tam belli oluyor. Bak. Ben tekrar kahve içiyorum. Bu sefer bayağı sade ve acı bir kahve aldım sanırım. Öbürü çok şekerliydi. Ben de birazcık böyle bir daha az şekerli bir şey deneyeyim dedim. Bu da bayağı koyu gördüğünüz gibi.
Gözüm oğlum hoca görecek yapma.
Acı çok saçma.
Abi aslında motive edelim onu.
Biz yine terasta yemek yiyoruz. Ben yeni saçlarıma hala alışamadım. Bu arada yine yağmur başladı biz yemek yerken. Yağmur yağmaya başladı diye biz içeri geçtik. Tepsimdeki yağmur damlacıklarına bakın. Haberim yok. İyi bilirdik derler elbet aslında bundan büyük bir yalan yok.
Deniz yaptın mı?
Hadi söyle benden daha.
7.
Arsızı var mı?
8.
Ayna ayna hadi söyle benden daha. Gamsızı var mı? Dünyanın sonuna doğmuşum. Şimdi haberim yok. İyi bilirdik derler elbet.
Yalnız çekmiyor şu an.
Çekiyor.
Çekiyor mu?
Büyük bir yalan yok. Yok. Bundan Büyük yalan yok. Düşümde haberim yok. İyi bilir ardımdan bundan büyük bir yalan yok. Geriye cevapsız sorular. Seni de çekebilir miyim?
Olur.
İlk kim görecek? Bıraktığım dışı kim büyütecek? Sen ardına ne ben hep aynı yollarda yürüdük. Teşekkür ederim. Kaldı geriye cevapsız sorular. Uyandığında onu ilk kim görecek? Düşün kim büyütecek?
Çekemiyorum.
Molekülle ilgili hangileri doğrudur? Ama ametal diyor, apolar diyoruz ya. X2 ve Y2 moleküllerin elektron nokta yapıları verilmiştir. Buna göre hangileri yanlıştır?
Böyle ağlama Mustafa. Bu kadar da ağlama.
Abi Elif Naz'a söyle. Elif Naz'a söyle kessin kırpsın aradan.
Buradan kameramanım Mert'e teşekkür etmek istiyorum.
Abi bunu niye sen diyorsun?